Selam gençler. Maddenin halleri ünitesinde örnek sorularla birlikteyiz. Örnek sorularımız Milli Eğitim kitabından. Milli Eğitim kitabının önemi, anlam ve önemini bir kez daha vurgulamak için sorularımı oradan seçtim. Gayet güzel sorularla başlıyoruz. Birinci sorumuz gazların genel özellikleriyle ilgili yargılarından hangisi ya da hangileri doğrudur sorusu. Değerli arkadaşlar, bütün gaz karışımları homojendir. Elektrik akımını iletmezler. Isıtıldıklarında genleşebilirler. Bu ifadelerin hepsi gazlar için doğru diyorum ve bundan sonra diğer soruma geçiyorum. Peki arkadaşlar, yine bir diğer sorumuz gazlarla ilgili. Bulundukları kabın hacmini ve şeklini alırlar. Doğru mu? Evet, bulundukları kabın hacmini ve şeklini alırlar. Basınçları arttırılarak sıvılaştırılabilirler. Elbette sıvılaştırılabilir gazlar. Akışkandırlar. O da doğru. Evet, bu sorumuzun cevabı da E seçeneği diyoruz ve diğer sorumuza yavaştan bir geçiş yapalım. Bakalım diğer sorumuz bize ne getiriyor? Wow. Peki, diğer sorumuz su, zeytinyağı ve balla ilgili. Bunların nesini soruyor? Viskozitelerinin karşılaştırılmasını soruyor. Viskozite neydi? Hadi tanımlayalım, hatırlayalım. Akmaya karşı gösterilen direnç. Peki bunlardan hangisi en dirençlidir akmaya karşı? Tabii ki bal. O zaman üçüncü öncülü en başı alıyoruz. Bunlardan akmaya karşı direnci en az olan da sudur ve zeytinyağı 2 numara olarak araya giriyor. Peki o zaman sorumuzun cevabı Denizli oluyor. Peki arkadaşlar, sıradaki soruya geçerken viskoziteyi hatırlamış olmak bizim için burada önemliydi. Yine sıradaki soru viskoziteyi de ilgilendiren bir soru aynı zamanda. Sıcaklığı azalan bir sıvının. Şimdi sıcaklıkla viskozite nasıl orantılıydı? Sıcaklıkla viskozite ters orantılıydı. Sıcaklık azaldığı zaman viskozite artar o zaman. Peki moleküller arası etkileşim sıcaklık arttığı zaman, hani soğuk havalarda böyle birbirimize daha çok yakın olmak isteriz değil mi böyle? Tanecikler de öyle, moleküller arası etkileşim Soğudukça, ortam soğudukça moleküller arası etkileşim artar. Yani sıcaklık azaldıkça bu ikisi artar. Denge buhar basıncı sıcaklığın azalmasıyla azalır. Çünkü denge buhar basıncı sıcaklıkla nasıl orantılıdır arkadaşlar? Doğru orantılı. Ama diğer ikisi sıcaklıkla ters orantılı. O halde bu sorumuzun cevabı Ceyhan diyorum ve tanecikler arası etkileşimi hatırlamanızı özellikle bu soruda size öneriyorum. Çünkü bu her zaman bize gerekli olan bir mesele. Bakalım diğer sorumuz bize ne diyor? Peki arkadaşlar, saf bir katı sabit dış basınçta bulunduğu kapta erimektedir. Erimekte olan bir katıdan bahsediyoruz. Saf olduğu için, şimdi doğru olanı soruyor. Saf olduğu için sıcaklığı sabittir. Eridiği için de, yani dışarıdan ısı alıyor. O ısı enerjisini potansiyel enerjisine çeviriyor. Potansiyel enerji artıyor. Isı almaktadır ifadesi de katı için doğru diyoruz ve sorumuzun cevabı Edirne olarak işaretliyoruz. Peki arkadaşlar, sıradaki sorumuz gelsin bakalım, gönderiyorum. Amorf katılar. Amorf neydi? Bunu hatırlayalım. Amorfun altını çiziyorum arkadaşlar. Amorf, şekilsiz, belli bir şekli olmayan katılara amorf katı diyorduk. Tanecikleri rastgele yığınlar halindedir. Evet, zaten bakın bu ifade hemen bunu doğruluyor. Cam, plastik ve tereyağı bu katılara örnek olarak verilebilir. Ama amorf katıların erime noktaları sabit değildir. Hani hatırlayalım, camsı geçiş sıcaklığı adı verilen bir dönüşümle sıvı hale geçiyordu. Bu tereyağda, plastikte ve camda bu şekilde görmek mümkün. Peki değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuzu da gönderiyoruz. Peki, kristal yapıdaki katılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kristal katılardan bahsediyoruz şimdi. Bunlar serttir, sıkıştırılamazlar. Çok doğru. İyonik, kovalent, moleküler ve metalik olmak üzere 4 başlıkta inceleniyordu. Buz kristal yapıdaki bir katıdır. Evet, bu da doğru. Sayıları amorf yapılı katılardan çok daha fazladır. Evet, amorflarda parmakla sayabileceğim işte o cam, plastik, tereyağı dediğim şeylerdi. Ama kristal katılar çok daha fazlaydı. Peki Edirne ne diyor? Polar kovalent bağ içeren bir madde kristal yapıdaki katı Olamaz. Neden? Polar kovalent bağ içeren bir madde yazalım şimdi. Örneğin polar kovalent bağ içeren bir karbondioksit. Karbondioksit molekülü şu şekilde karbondioksit molekülünü çizebiliriz. Başka bir karbondioksit molekülüyle London etkileşimiyle birbirine bağlanır, değil mi? Başka bir karbondioksit molekülüne London etkileşimiyle birbirine bağlanır. Ve bu da bir kristal katı örneğidir. O zaman bu ifade hatalı bir ifade oluyor ve cevabım E seçeneği oluyor. Ve bu soruyu da yavaş yavaş şöyle boşluğa doğru gönderiyoruz. Peki arkadaşlar, sıradaki sorumuz bize ne der? Özellikle grafik soruları biraz da fizikte de daha kapsamlı bir şekilde bu grafik sorularını görüyorsunuz ama bizi ilgilendiren kısım itibariyle de size sorular çözmek istedim. Bu yukarıda bir zaman sıcaklık grafiği verilmiş saf bir katı maddeye ait bu grafik. Bu saf katı maddenin grafiğini incelerken bize bazı şeyler soruyor. Diyor ki kesinlikle doğrudur. Burası önemli. Hangisi ya da hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bakın, erime noktası bu bir katı. Saf bir katı. Burada katı artı sıvı oluyor o zaman biliyorsunuz. Buradan sonra da sıvıya dönüşüyor. Erime noktası 45 derecedir. Doğru mu? Evet, bu ifade doğrudur diyoruz. Saf bir katıdan bahsediyor. Erime noktası 45 derecedir. Katı çünkü 45 derecede erimiş. 20-70 santigrat derece aralığında kinetik ve potansiyel enerjileri artmaktadır. Evet, kinetik ve potansiyel enerjileri artmaktadır. Bu ifade de doğru. 70 derece sıcaklıkta sıvı haldeki madde kaynamaktadır. Şimdi buradan sonra kaynama noktasına gelmiş mi, gelmemiş mi bilemiyorum, değil mi? Burada kesinlik yok. Yani burasının düz olduğunu bilmiyorum. O yüzden şu ifadeye kesindir diyemem. Dolayısıyla kesin olan öncüllerimiz 1 ve 2 olarak işaretleyebiliriz. Peki değerli arkadaşlar. Gönderelim mi? Gönderiyorum. Haydi bakalım. Sıradaki sorumuz katı madde ve kristal türü eşleştirmelerinden Hangisi yanlıştır diye soruyor. Peki bu soru bir önceki üniteyi de ilgilendiriyor. Açıklayarak anlatalım. Kalsiyum bir metal, değil mi? Oksijen bir ametal. O zaman kalsiyum oksit iyonik bir katı. İyonik kristaldir türü de. Peki grafit. Grafit A örgülü kovalent bağ içerir. Elmas, grafit, silisyum oksit, kovalent molekülleri örnekti değil mi? Bakır metaldir ve metalik kristaldir türü de. Evet, karbondioksite gelince değerli arkadaşlar, karbondioksit nedir? Evet, karbondioksit apolar kovalent bir molekül. Kovalent kristal değil, moleküler kristale örnektir. Kovalent değil, moleküler kristal. Değil mi? H2O evet moleküler kristal, çünkü molekül yapısında bakın bunlar bağımsız moleküller içerdiği zaman moleküler yapı. Karbondioksit de mesela az önce de çizdik. Karbondioksit de bağımsız moleküller içerir. Ama kovalent kristal türünde şu şekilde birbirine bağlı uzun zincirler. Mesela size elmas yapısını çiziyorum. Görüyor musunuz? Her biri bir karbonla böyle genişleyip kocaman zincirler oluşturacak şekilde birbirine bağlı. Bu tarz moleküllere kovalent kristal diyorum. O zaman sorumun cevabı Denizli diyorum ve bu sorumuzda notlarımızı aldıysak yavaş yavaş boşluğa doğru ne yapıyoruz? Gönderiyoruz değil mi? Haydi bakalım gönderelim. Gelsin yeniler. Peki kristal yapılı katılarda kimyasal türleri bir arada tutan çekim kuvvetlerinden bahsedilir. Evet, kimyasal türleri bir arada tutan çekim kuvvetlerinden bahsedilir. Metalik kristallerde adı üstünde değil mi? Metalik bağ vardır. Arada metalik bağ etkin. Moleküler kristallerde Van der Waals veya hidrojen bağı etkindir. Arkadaşlar bu tanım önemli. Bu karşımıza çıkabilir. Altını ısrarla çiziyorum. Kovalent kristallerde ise kovalent bağ hakimdir. Evet, bu ifade de doğru. Böylece bu tanımlarla konuyu şöyle bir tekrar etmiş olduk. Sorumuzun cevabı Edirne diyoruz ve temizliyoruz sorumuzu. Yeni sorular gelsin bakalım.
Gönderdim. Peki sırada X, Y ve Z maddeleri var. X maddesi gazmış, Y maddesi sıvı, Z maddesi ise katı. Buna göre diyor hangisi ya da hangileri doğrudur? Peki sorumuzu çözelim. Z'nin tanecikleri öteleme hareketi yapar. Z maddesi katıydı. Katı halde tanecikler titreşim hareketi yapar. Sadece titreşim hareketi yapar. Dolayısıyla birinci öncül gitti. Y sıkıştırılabilir diyor. Y maddesi ne? Sıvı. Hoppa. Sıvılar sıkıştırılamaz. Evet, o yüzden bunun da üstünü çizdik. X maddesi akışkandır. X maddesi gaz ve arkadaşlar gazlar akışkandır. Haydi bakalım. Evet, bu sorumuzu da temizleyelim ve boşluğa gönderelim. Bir grafik sorusu. Grafik soruları genellikle biraz daha bizleri yoruyor sanki. Birçok öğrencide ben bu serzenişi duyarım. Oysa grafik soruları aslında çözülebilir sorulardır. Bakalım ne diyor? Yukarıda verilen ısınma grafiklerinden hangisi ya da hangileri saf bir katıya ait olabilir? Değerli arkadaşlar bakın, saf maddelerde hal değişim süresince sıcaklık sabittir. Bu cümle çok önemli. Durdurun, tekrar tekrar dinleyin. Saf maddelerde hal değişim süresince sıcaklık sabittir. O zaman birinci öncülümüz saf maddeye ait olabilir. Doğru mu? Evet, birinci öncülümüz saf maddeye ait olabilir. İkinci öncüle bakalım değerli arkadaşlar. İkinci öncülde karşıma çıkan hal değişim süresince sıcaklığın arttığı. O halde bu grafik örneğin tuzlu su gibi bir karışıma ait olabilir. Bu karışım anlatır. Asla saf maddeye ait olamaz. O zaman elendin diyorum. Şimdi burada da iki farklı hal değişimi var. Eğer bu katı olsaydı katıdan yola çıkarak iki tane hal değişim süresince sabit sıcaklık gözlemlerdim. Saf maddeye ait olabilir derdim. Ama benden sorulan sıvı. Bu bir sıvı, saf sıvıya ait olamaz. Örneğin alkollü su gibi bir karışıma ait olabilir. Buna da karışım diyorum. O halde sorumun cevabı yalnız 1 diyorum. Peki değerli arkadaşlar, bu sorumuzu da Geçelim. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Saf maddeler hal değişimleri süresince sıcaklıkları sabit kalır. Sıcaklık değişimi gözlenmez. Evet, gönderelim mi? Gönderdik bunu da. Peki, doğadaki su döngüsüyle ilgili bir soru şimdi. Doğadaki su döngüsü için oluşumu sırasında bir enerji alışverişi olmaz. Yok artık. Zaten enerji alışverişiyle oluyor arkadaşlar bu dönüşümler. Yani bu öncül yanlış olacak. Donma olayı gerçekleşebilir. Evet, kırağılaşma olayı diye bir şey biliyoruz değil mi biz? Evet, suyun temizlenmesinde etkilidir. Bu da doğru diyoruz. Ve arkadaşlar sorumuzun cevabı 2, 3 diyorum. Denizli işaretliyorum. Sıradaki soru gelsin mi? Evet, gelsin. Bunu temizleyelim. Sıradaki sorumuzu görmek üzere eski soruyu gönderiyoruz. Maddenin plazma hali için. Evet, şimdi böylece katıdan, sıvıdan, gazdan, hal değişiminden hepsinden sorular görmüş olduk değil mi? Ünite bir film şeridi gibi gözümüzün önünden geçmiştir umarım. Maddenin plazma haliyle ilgili. Değerli arkadaşlar, yıldızların yapısında bulunur mu? Elbette yıldızların yapısında plazma hali bulunur. Kuzey ışıklarını oluşturur. Yine aynı şekilde bu ifade de doğru oluyor. Gaz halindeki gibi yüklü tanecik içermez. Hayır. Plazma halinde eksi yüklü, artı yüklü tanecikler var, elektronlar var, iyonlar var değil mi? O halde bu sorumuzun cevabı da 1 ve 2 olacak. Yanlış olan tanecik içerip içermemesi. Peki değerli arkadaşlar, bu sorumuzu da temizledikten sonra gelelim sıradaki soruya. Bakalım sıradaki soru bize neler? Maddenin hal değiştirmeleri ile ilgili, hal değişimiyle ilgili bazı şeyler varmış. Hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşabilir. Evet, sıvılar her sıcaklıkta buharlaşabilir. Saf maddenin hal değiştirme sıcaklıkları sabittir. Az önce üstünde durduk. Bastıra bastıra söyledik. Grafikte de söyledik. Bu ifade her zaman doğrudur. Saf buzun bir atmosfer dış basınçtaki erime noktası 0 derecedir. Evet, bu 0 derecede erir arkadaşlar. Bu sorumuzun yanıtı da 1, 2, 3 olacak. Peki artık Maddenin halleriyle ilgili birçok soru görmüş olduk. Buraya kadar arkadaşlar dersimizi burada noktalıyoruz. Bir dahaki derste görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.